Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu birinci Viyana kuşatmasıdır. Öncelikle Osmanlı Devleti Viyana'yı niçin kuşatmıştır? Onun sebebi üzerinde durmak gerekiyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın Mohaç Meydan Muharebesi sonrasında Macaristan tahtına çıkarmış olduğu Zapolyo'ya karşı Avusturya Arşidükü olan Ferdinand onun Macar krallığını tanımamıştır ve ölen Macar kralının kız kardeşiyle evli olması nedeniyle de Macaristan topraklarının kendine ait olduğunu ileri sürerek bin beş yüz yirmi yedi yılında Budin'e girecek ve Zapolyo'yu tahttan indirerek Budin'den çıkaracaktır. Bunun üzerine Zapolyo'nun Osmanlı Devleti'nden yardım istemesi ve Osmanlı Padişahı olan Kanuni Sultan Süleyman da Macar tahtını ve topraklarını korumak amacıyla e, sefere çıkacaktır. Budin'e bin beş yüz yirmi dokuz yılında Budin'e giren Osmanlı kuvvetleri Budin'i geri almışlardır. Zapolyo'yu tekrar e, tahta çıkaracaktır. E, ancak Kanuni Sultan Süleyman e, Budin'deki hakimiyetini kuvvetlendirmek e, ve Ferdinand'a e, bir gözdağı vermek amacıyla Viyana önlerine kadar gidecek ve şehri yirmi yedi Eylül bin beş yüz yirmi dokuz tarihinde kuşatacaktır. Ancak şehir alınamamıştır arkadaşlar. Bunun da iki önemli nedeni var. Burası özellikle önemli arkadaşlar. Yani birinci Viyana'daki başarısızlığın nedenleri nelerdir şeklinde genelde hocalarımız sınavlarda sorabilirler arkadaşlar. Bu anlamda bunu, bu iki önemli nedeni bilmek gerekiyor. Birincisi Osmanlı ordusunun E, muhasara için büyük toplar götürmemesi, yani kuşatma için hazırlıklı olunmaması birinci temel etkendir. E, ikincisi ise arkadaşlar e, kış mevsiminin yaklaşması nedeniyle e, kuşatmanın kaldırılmak zorunda e, kalınması e, birinci Viyana bozgununun e, veya birinci Viyana kuşatmasının başarısızlığındaki e, iki önemli neden olarak ifade edebiliriz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.